Dostlar, yeni bir güne merhaba. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Ekmeğimiz bitmiş. Kendi yetiştirdiğimiz buğdaydan ekmeğimizi yapıyoruz. Tam buğday ekmeği. Kullandığımız malzemeler tam buğday unu, ekşi maya ve tuz, tabii ki su. <laughs> İçinde başka herhangi hiçbir katkı maddesi yok. Tamamen köyde yetiştirdiğimiz buğdaydan ekmeğimizi pişiriyoruz. Odun ateşiyle, gördüğünüz gibi saçın üstünde. Hemen. Çok lezzetli oluyor. Bizi takip ederseniz mutlu oluruz. Umarım beğendiniz. Bir beğeni işareti yaparsanız da mutlu.